Merak edilen, siz de merak etmişsinizdir belki. Elizi markası nereden ortaya çıktı? Müşterilerimiz tarafından bu soru sıkça soruluyor. Siz de merak ettiniz mi bu soruyu?
Evet.
Evet.
Şimdi Elizi markası sizin ellerinizden ortaya çıktı. Nasıl elinizden ortaya çıktı? Hepinizin kullandığı örgü tekniği aynı olmasına rağmen hepinizin eli kendine göre farklılık gösterir. Bunu nasıl anlayabiliriz? Mesela ben buraya 20-30 tane bilezik koysam, sizin bilezikleriniz de bunun içinde olsa kendi bileziğinizi buradan seçip alabilir misiniz?
Tabii.
Nasıl ayırırsınız da alırsınız?
Kendi örme şeklimizi tanıdığımız için Tabii.
Örgünüzü tanıyorsunuz değil mi?
Herkes tanır örgüsünü.
Değil mi? Yani hepiniz örgüde bir iz bırakıyorsunuz.
Aynen.
Elinizin bir izi kalıyor örgüde. İşte Elizi markasını da biz yaklaşık 20 yıl önce buradan çıkardık. Her örücünün örgü tekniği aynı olmasına rağmen ellerinde küçük farklılıklar olduğunu gördük. Örgülere bakarak bu örgüyü kimin ördüğünü söyleyebildik, tanıdık. Siz de zaten 20 tane, 30 tane örgünün içinden bunu seçip çıkarabilirsiniz. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Doğru.
İşte Elizi markası buradan ortaya çıktı. Şimdi bir merak